Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte cepteteb marifetli hesap nedir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimizle birlikte gerçekleştirelim. cepteteb marifetli hesap ile dilediğiniz zaman para ekleyip çıkarabileceğin otomatik ödemelerini, düzenli para transferlerini, kısacası tüm finansal işlemlerini gerçekleştirebileceğin ve bunları yaparken de sürekli kazanacağın bir hesaptır. Marifetli hesap oluşturabilirsiniz. Marifetli hesap sahibi olarak siz de cepteteb üzerinden işlem yaparken bile kazanç sağlayabilirsiniz. cepteteb marifetli hesabı hesap açılış menüsünden kolaylıkla oluşturabilir, açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.